Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tugay Kılıç. Bildiğiniz üzere G C Arıza, yani YouTube hesabım F F Robin Hood sahibiyim. Arkadaşlar dün gece itibariyle hesabım çalındı. Hesabımı çalan bir Arap, yani Arap diye tahmin ediyoruz. Çünkü ismimi Arap ve birliği de Arap bir birliğe gitmiş. Yani oyunu bırakacağım. Galiba bırakacağım yani hesabımı alamazsam. O kadar emek verdim. Çalıştım, didindim. Şimdi bu videoyu çekme amacım siz takipçilerim, beni seven arkadaşlar, hepiniz iyi ki varsınız. Hepinizin ee, ne diyeyim <laughs> yani bilemedim şu an. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Videolarımı beğenip like attınız. Kiminiz yorum yaptı. Hepinizin elleri dert görmesin buradan. Arkadaşlar böyle kötü insanlara ne olur bilmem ama siz böyle olmayın. Hepiniz iyi olun. İyi düşünün ki iyi olsun. Böyle insanlara da kanmayın. Ee, yani bu durum çok kötü bir durum yani hesabım çalındı ama şu an yani daha çok kötü hislerdeyim ve yani durumum kötüydü zaten yani şey olarak oyun olarak iyiydi de yani başka şeyler de vardı hayatımda, çok sevdiğim bir insan yok, özlüyorum, bir de üstüne böyle bir hesabım çalınca çok kötü oldum. Her neyse uzatmayacağım. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı beğendiniz, like attınız. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize buradan sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Bu video son videomdu. Allah'a emanet olun.